Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suriye Devlet Başkanı Beşşar Esed'le seçimlerden önce görüşebileceğini söyledi. Ama yıllardır beklenen böyle bir haber bu seçim hengamesi içerisinde çok fazla gündeme gelmedi. Halk, medya o kadar çok bu seçim gündemiyle dolu ki, ilgili ki artık Suriye meselesi de bir noktada seçimlerden sonrasına ertelendi. Tabii bu görüşme haberi, bu açıklama karşı taraftan kısmen, yani yalanlama demeyelim de soğuk bir tepkiyle karşılandı. Şam'daki yetkililer, Suriyeli yetkililer, Baas Partililer bu görüşmelerin, bu diyalogların ancak iki şarta bağlı olduğunu, bir, Türkiye'nin mutlaka Suriye sınırları içerisindeki hareketliliğine, eylemlerine, sınır ötesi hareketine son vermesine bağlı olduğunu, ikincisi de Suriye'deki bütün Türkiye Cumhuriyeti güçlerinin, askerlerinin geri çekilmesine bağlı olduğunu, bu şartlar yerine getirilmediği müddetçe böyle bir görüşmenin olmayacağını veya olmasının bir fayda getirmeyeceğini söylediler. Tabii bizde bu Suriye ile görüşme meselesi ilk günden beri devam ediyor. Özellikle bizim muhalefet işte Türkiye'deki Suriyeli göçmenlerle alakalı veya Türkiye'nin Suriye'deki sınır ötesi hareketleriyle ilgili, Kürt politikasıyla ilgili Beşşar Esed'le görüşülsün sözünden başka bir söz etmiyorlar yıllardır. E peki tamam, görüşülsün. Görüşülsün de ne görüşülsün? Neler görüşülsün? Gündem ne? Bu konuda kimse doğru düzgün bir şey söylemiyor. Ve kimsenin de kendine göre bir stratejisi, bir politikası, öngördüğü bir yol haritası yok. Yani sanki işte görüşülecek Suriye'de, Türkiye'de veya üçüncü bir ülkede büyük ihtimalle ve her şey bir anda sihirli bir değnek değmişçesine düzene girecek. Halbuki Suriye'de o kadar çok sorun var ki. Bir, yeni Suriye nasıl bir Suriye olacak? Çünkü Suriye'nin bu hale gelmesi döneminde bir, büyük bir İslami muhalefet, iki, Kürtlerin durumu, üç, dış güçlerin, yani Amerika'nın, İran'ın, Rusya'nın fiilen Suriye'de bulunmasının getirdiği sorunlar, bunlar nasıl çözüme kavuşturulacak? Ve nitekim Beşşar Esed'in de bu konuda bir yol haritası yok. Şu an 4 milyona yakın insan Türkiye'nin kontrolü altındaki Halep'in kuzeyi ve batısında bulunan İdlib bölgesinde, yani Türkiye İdlib olarak biliyor o bölgeyi, bu insanlar Suriye sistemine nasıl entegre edilecek? Hangi kontrgarantiler? Kürtlerin yoğun olarak bulunduğu bölge, yani Fırat'ın doğusu denilen yer, fiilen Amerikan kontrolünde, ABD kontrolünde. Peki ABD gidecek mi? Giderse hangi şartlarda girecek? Oradaki Kürtlerin siyasal statüleri ne olacak? 3. Türkiye hangi dönemde, hangi şartlarda şu an bulunduğu yerlerden geri çekilecek? Ve ayrıca 7 milyona yakın Suriyeli Suriye dışına göç etmiş durumda. Bunların 4 milyona yakını Türkiye'de. Ayrıyeten 7 milyona yakın Suriyeli de Suriye içinde yer değiştirmiş durumda. Bunlar nasıl dönecek? Nereye dönecek? Ne yiyecek? Ne içecek? Ve belki bunlardan da önemlisi yeni Suriye nasıl inşa edilecek? Şimdi bunların hiçbirisiyle ilgili öyle gözüküyor ki ne Ankara'nın bir hazırlığı yol haritası var, ne tabii Ankara derken hem iktidarı hem muhalefeti kastediyorum. Muhalefetin hiçbir yol haritası yok, hiçbir şey söylemiyor. Görüşün, tamam, her şeyi Beşşar Esad'e teslim edin. Beşşar Esad tekrar eskiye dönsün, assın, kessin ve hiçbir şey çözülmesin. Ve aynı şekilde Beşşar Esed'in de bir vaadi yok, bir yol haritası yok. Onun için yani bu görüşsün, görüşülsün laflarının bugün için içi boş bir büyük zarftan öte bir kıymeti harbiyesi yok maalesef.